Herkese selam arkadaşlar. Ben Ahmet Candar. Bugün yanımda küçük kafalı slalom ve <laughs> annem var. Önce sizi tanıştırayım. Annem.
O kadar.
Doğuran kadın.
Hoş geldin.
Hoş geldin anne. Woo! Bugün annem ve Sıla ile beraber arkadaşlar beni kim daha iyi tanıyor çekiyoruz.
Buldum.
Benim hakkımda kişisel, bireysel, özel, kimsenin bilmediği sorular soracağız anne ve Sıla. Bakalım kim?
Kimsenin bilmediğini biz nasıl bileceğiz?
Bilmiyorum. Sen beni doğurdun, sen benim kardeşimsin. Ve videonun sonunda her bildiğinizde bir puan alıyorsunuz. Videonun sonunda en çok puanı alan kişiye 2000 Turkish Liras ödül.
Wow, iyiymiş.
Şimdi arkadaşlar bence direkt başlayalım. Çok güzel sorularımız var.
İnşallah, hadi bakalım, bekliyoruz.
Şimdi şöyle oluyor. Soru geliyor. Siz cevabınızı yazıyorsunuz. Ben cevap veriyorum. Siz tahtayı çeviriyorsunuz, tamam mı?
Tamam, biliyoruz.
Ahmet küçükken hangi sporla uğraşmıştır?
Ama ne kadar küçükken şimdi. Ahmet küçükken hangi sporla uğraşmıştır? İlk uğraştığım spor olsun bu.
Yazdım.
İlk uğraştığım spor. Evet.
Yazdım.
Bir dakika. Sen bu kadar emin misin?
Eminim.
Ben bunu annemin bileceğini düşünüyorum. Çünkü ben küçükken sen yoktun. Bence çok düz mantık anne.
O kadar mı küçükken ama? İlk bildiğimi yazdım.
Şimdi ama bu spor dalına girer mi ya?
Niye? Sen bu sporu yaparken o vardı ama.
Vallahi.
Tabii.
O zaman 3-2-1'leyelim.
Şimdi bir dakika. Vücut geliştirmeyi saymıyoruz değil mi?
Abi küçükken diyor, sen spor mu yapıyordun ya?
Sen küçükken sen vücut mu geliştirdin oğlum?
Yani tamam, ilk ben cevabımı vereceğim.
Bak birdik iki olduk yani.
Evet.
Harbiden iki tane sizle uğraşmak çok zor.
<laughs>
Sen gördün mü benim yazdığımı yoksa?
Hayır. Şimdi ben cevabımı vereceğim önce.
Benimkini de görmedi.
Badminton diyeceğim ben.
Ne?
Çevir.
Evet.
Ben bir tek bunu biliyorum.
Aa anne bu daha küçükken ha.
Ama ben haklıyım.
Anne sen götürdün getirdin beni anne.
Evet ben haklıyım ama lütfen.
Evet. Ben de şimdi. <laughs> Evet, haksızlık olmasın, doğru, yüzme daha önceydi.
Doğru. Aa ama ben de hatırlamadım.
Ben niye onu düşünemedim ya?
Şimdi benim verdiğim cevap mı geçerli Yiğit yoksa gerçek olan mı?
Küçükken dedim. Küçükken dedim.
Anne vallahi benim de aklıma gelmedi. Bizim beynimiz aynı çalışıyor galiba.
Ama bunun verdiği cevap geçerli olması lazım.
<laughs>
Ama bak sen de ağlamaya başladın şimdi.
Hayır, ağlamıyorum da.
<laughs>
Anne ağlamak bizde aileden mi geliyor ha?
Şimdi <laughs> hayır, ağlamıyorum da.
<laughs>
<laughs> Ama şimdi sen niye onu söyledin?
Anne ama ben de yüzmeyi unuttum vallahi.
Yapan hatırlamıyorsa ben nasıl hatırlayayım?
Unuttu da A dedi hatta ben haklı. Ne hatırlayamam.
Yüzme daha küçük değil mi?
Evet.
Evet, yüzme daha küçüktü, doğru, haklısın.
Boş ver anneme.
Küçükken diye girdi soruyor o yüzden.
Neyse canım, daha yolun başındayız.
Anne oğul ilişkisi kazandı. Boş ver parayı. Sıla bir puan.
Ben niye dışlandım şimdi ya?
Sen ama badminton diye.
Daha yeni başladık Sıla, bu kadar kendine güvenme canım.
Tamam gelsin ikinci sorumuz.
Evet.
Sevdiği çizgi film karakteri nedir?
En çok sevdiğim çizgi film karakteri. Bunu ben bile bilmiyorum. Düşüneyim.
Ya işte.
Yani küçükken mi şimdi?
Küçükken izleyip yani ne kadar iyi.
Yani şu an çizgi film izlemiyoruz zaten anne.
Evet, ben biliyorum.
Annem beni benden daha iyi tanıyor. Benim kendimi tanıdığımdan daha iyi tanıyor büyük ihtimal.
Ben o zaman çok küçüktüm.
Sen de seyrediyordun onu, hayır.
1 yaşında falandım abim 6 yaşındayken.
Sen de seyrediyordun.
Düşünün ama bakın. Haklı değil miyim? Sen 6 yaşındayken ben 1 yaşındaydım. Hatta neredeyse yeni 1'e girecektim.
Ben 6 yaşındayken sen yoktun.
Yani yeni doğmuş bile olabilir.
Hadi Sıla, hadi ben yazdım.
Aha! Annem annem.
Hadi.
Ah!
Al işte.
Bu çok gidiyor.
Mert değil sen kıracaksın bunu.
Vallahi bunu ben esnetmedim. Bu bu kadar esnekmiş.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamının gelmesi istiyorsanız şu anda videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimler. Çok uzun zamandır ben bildirimleri hatırlatmıyorum ve açmayı unutuyorsunuz. Haberiniz olsun. Bildirimler çok az kalmış Serra.
Ben hep hatırlatıyorum.
Açsana o zaman.
Ding dong lütfen.
Serra çok sinirli arkadaşlar.
Ben tamamen sallama yapıyorum. Çünkü bilmiyorum.
Bir dakika ben bir dakika.
Abim bilmiyor. Biz nasıl bilelim bunu?
Nasıl bilmezsin sen ya?
Ben şu an hatırlamıyorum. Gerçekten cevapları gördükten sonra ben diyeyim ki bu.
Hayır, olmaz.
Hayır sen bir cevap vermek zorundasın şu an.
Vermek zorundasın. Demin nasıl olduğu gibi.
A few moments later.
Johnny Bravo.
O kim ya?
Oha, evet.
<laughs>
Hey ha ho.
Aha, ha, hey, ha. Sizin için buradayım bayanlar.
Hulk ne Sıla?
Kaçıyor.
Aa, değil. İkiniz de bilemediniz.
Uçuyordun ya Pikachu diye koltukların üstünden.
<laughs>
Ben Pikachu'yum diyordun.
Ben
Bu gerçek mi?
Evet.
tamamen salladım ben. Güçlü karakter diye.
Ben niye yalan mı söylüyorum?
Ben acaba küçükken o yüzden mi elektrik çarpıldım anne? Pikachu mu olmaya çalıştım?
Koltukların üstünden uçuyordum, ben Pikachu'yum diyordun.
O bile hatırlamıyor ki.
<laughs> Kim puan aldı?
Kimse alamadı şu an.
Senin yüzünden alamadım.
Tamam.
Asıl Pikachu.
Sıla 1, annem 0, devam.
Evet.
Sıradaki soru en çok vakit geçirdiği uygulama telefon uygulaması.
Telefon uygulaması. Tamam.
Umarım o çıkar ya.
Mr. Bombastic. 2000 TL'yi kim kazanacak? Şu anda bu çok önemli. 2000 TL bence çok güzel bir para.
Telefondan bakacağız ama.
Ha, telefondan ekran süresine bakacağız, doğru.
Gerçekler lütfen.
Telefon gösteriyor.
E sen bilmiyor musun canım onu oradan şey yapıyorsun?
Ben kendim söyleyecektim.
Ama bir dakika bir daha uzun olabilir yani.
Doğru söylüyor. <laughs> Anne bak sen benim gibi ağlıyorsun bak ha.
Ne kadar ne kadar zaman şeyini gösteriyor?
Şimdi son haftada en çok ne kadar zaman
Son
He, son
geçirdiğimi
24
hafta, son bir hafta.
gösterecek.
saati, son bir haftayı gösteriyor.
Bir haftalık bakar.
TikTok.
TikTok mu?
Nasıl ya, ben YouTube yazdım. YouTube daha çok ama kesin.
Ben de Instagram yazmıştım.
Ama son hafta 4 saat 29 dakika. Bu hafta TikTok'ta gezmişim.
Haftalık değil, gün bakacaktım, gün.
Ne? 2 saat 47 dakika YouTube'da gezmişim. 1 saat 59 dakika TikTok, Instagram, 1,5 saat WhatsApp.
TikTok'ta da kesin uyuyakaldın da o sürekli döndü arkada. <laughs> Bende de o yüzden oluyor.
<laughs> Sıla gece TikTok izlerken uyuyakalıyor genellikle ve TikTok'tan bana herhangi bir videoyu yolluyor uyurken ama aynı videoyu 100 kere yolluyor.
Çünkü DM'lerim de en sonda olduğu için ilk gönderebileceğim kişi o, parmağım ona değiyor sürekli.
Nasıl olduğunu bilmiyorum.
Bir videoyu 80 kere falan.
Ama sen böyle mi uyuyorsun? Sen böyle mi uyuyorsun?
Şöyle uyuyorum bak, şöyle uyuyorum, parmağım oradan değiyor, anladın mı?
Ama sürekli mi böyle?
Oluyor işte bir şekilde, anlamadım.
Çok saçma ve bunu ben de Sıla'ya yapmışım. Biz
Allah Allah.
Tekrar falan paylaşmış bir tane videoyu.
uyur TikTok izler miyiz acaba? Nasıl oluyor ki? 100 kere falan atması çok saçma. Yine kimse puan alamadı.
Alamadık.
Arkadaşlar siz beni tanımıyorsanız.
Günlük yapsaydım ben tanımıştım.
Nereden bilelim odamda sen neyle ilgilendin? İşte biz...
YouTube, bilgisayarına YouTube, ben bunu %100 eminim.
Ama yani eğer evet öyle bilgisayardan değil de mesela telefondan yapsam her şeyi kesin YouTube çıkardı.
Ki günlük zaten YouTube çıktı ama.
Günlüğü bilmem ben.
Sıla sen de başladın ağlamaya.
Neresine yapayım?
Ben öndeyim, ben konuşmuyorum.
Tamam hadi yeni soru.
Ahmet'in ilk çalıştığı yer neresi? İlk kendi parasını kazandığı yer.
Para kazanmadan <laughs> çalıştığı yer.
Şimdi bu çok geniş. Para kazan...
Para kazanarak çalıştığı var ama gidip de para kazanmadan geri geldiği de var. Ben şimdi hangisini yazacağım?
İlk parasını mı?
Ulan annemle bu videoyu çekmek çok eğlenceliymiş.
İlk parası.
O zaman ilk parasını kazandığı yer olsun bu soru.
O zaman tamam.
Evet. İnşallah doğru hatırlıyorumdur, amin. Anne inşallah ben doğru hatırlıyorumdur. Bak bana bağırmak yok.
Bu ilk ama yani eğer ben başka şeyi kabul etmem yani.
Bence de bu ilk yani. Ben de başka bir şey beklemiyorum senden.
Hiç kusura bakma, bu ilk.
Bence de bu ilk.
Benden daha iyi kimse bilemez bunu.
Ben çıkardım diyorsun.
Yani.
<laughs> Tamam
<laughs>
Hadi cevabını.
ben simitçi. Simit.
Simit değil o, gevrek bir kere.
Ben bu İstanbul olunca simit yazdım. Sana ne yapayım, gevrek yazmadım anlamazlar diye şimdi.
Gevrek.
Gevrekçi diye bağırıyordum sokaklarda.
Şimdi kim kazandı? Yine kimse kazanamadı.
Yo, ikiniz de birer puan aldınız.
Öyle mi?
Niye aldık ya?
Sıla 2, sen 1 oldun şu an.
Hı.
2000 TL'yi kim kazanacak? Hadi bakalım.
İnsanlarda sinir bozucu bulduğu Üç özellik.
Ahmet'in.
Evet.
Herhangi bir insanda sinir bozucu bulduğum üç özellik. Tamam, bunu ben de şu an listeleyeyim. En çok kim bilirse. Bir derdim var artık tutamam içimde.
Susar mısın? Konsantre olamıyorum.
Anne üniversite sınavında değilsin, sakin ol.
Olsun ama düşünüyorum şimdi.
<laughs> Ben zaten cevaplarım hazır.
Bakamazsın yine de.
Cevaplarım hazır. Anneme baktım.
Bakamazsın.
Bu ne kardeşim? Yiğit gördüğün gibi ağlama olayı benden çıkmıyor farkındaysan. Annem de ağlıyor, Sıla da ağlıyor.
Ne ağlamamı gördün ya?
Vallahi. Aa, havalı. Arkadaşlar onlar yazarken ben de 1 milyon olduğumuz için teşekkür ederim. Daha kaç video teşekkür edeceğim bilmiyorum ama bu zamana kadar yanımda olduğunuz için çok teşekkürler. Arkadaşlar 25 özellik demedik, 3 özellik ya. Annem metin dokuyor.
Ne yapayım canım yani?
Yemeğe tuz yerine 3 gram tuz. Şimdi sayıyorum.
Say bakalım.
Plana sadık kalmaması bir insanın. Bunu nasıl yazdınız bilmiyorum. Bir plan yaptıysak o plana uyması lazım benim plan yaptığım insanın yani.
Kararlılık.
Kararlılık olabilir. Evet, birinci özellik bu. İkincisi güven, yani yalan aynı şey. Güven ve yalan aynı şey. İkincisi bu.
Sona gel.
Sonuncusu saygısızlık.
Öyle, bunlar çok şey oldu. Çok klişe oldu bence.
Bak canım benim.
Biraz daha açık olman lazım.
Bak canım benim. 1. Verdiği sözü tutmamak. Doğru.
Evet, kabul.
2. Yalan söylemek. Doğru. 3. Sıktı.
<laughs> Bu olmaz. İki tane bilmiş. Yüksek sesle konuşmak, alışverişe gitmek,
Doğru, bunlar da doğru.
Çok gıcık olur aslında bunlara. Alışveriş etmekten nefret eder.
Doğru.
Bir de sevmediği bir yemeği ısrar etmek.
sevmediği yemek. Doğru, bunlardan da nefret ederim ama en çok nefret ettiğim şeyler benim saydıklarım.
E şimdi seninkiler ona mı uyuyor, buna mı uyuyor? Ona daha çok uyuyor.
Benim 2 tane bildiğim
İki tane bilmiş.
Değil mi?
için puanı ben kazanıyorum.
Evet.
Verdiği söz tutmamak yalan.
Sen daha iyi tutturdun. Ay ben oğlumu tanımıyormuşum ya.
3-1 anne, anne seni geç. <laughs>
Tanıdığımı zannediyormuşum.
Ben de son 1,5 yıldır öğrendim zaten, merak etme.
Aynı evde yaşayınca demek <laughs> öğrendin.
İstanbul'da öğrendim.
Sebepten dolayı hapse girse bu sebep ne olurdu?
Şimdi sana bir telefon geliyor anne. Hapse girmişim. Beni içeri almışlar.
Neden girer?
Sence neden?
Neden girer bu çocuk?
<laughs>
Ama bunu Sıla'nın bilme ihtimali yüksek. Bu anneme birazcık.
Yani benim şu an yazacak olduğum şey, gireceksen bundan girmeni tercih ederim yani.
Aynen.
Hapse gireceksen bundan.
Hayır. Hayır. Ahmet bunu yapmıştır da girmiştir. Bunu yazman gerekiyor.
Yani.
Yani gireceksen bundan gir değil de Ahmet bunu yapmıştır.
Tamam.
Ama bu Sıla bilirse puan vermememiz lazım ya.
O zaman soruyu iptal ediyoruz.
Niye, o biliyor mu?
Çünkü daha önce bunun sohbetini bir videoda yaptık, ben hatırladığını düşünüyorum.
Evet, onu yazıyorum şu an.
O zaman kopya çekiyor.
Yok, bu soruyu iptal edelim, bu soruyu, doğru.
Çekmiyorum, sormasalardı. <laughs> Bulunduğu ortamda bir olay varsa oradan karışarak içeri girebilir. Yani müdahale ederken, yardım ederken diye yazacağım.
Ha, kavgaya karışması yani, öyle mi?
Hayır. Hayır, kavga değil.
<laughs> Anneme bak ne yazıyor?
Vallahi bence banka soyman lazım.
Banka soygu. <laughs>
Başka türlü girme yani hapse, niye?
Hayır, o mantık değil. Bir olay oluyordur.
Ya.
Yardım etmek isterken o da girer yanlışlıkla. O yüzden.
Yani mesela o şey diyor mesela, şey mesela kadına şiddet falan o tarz bir şey değil mi?
Hayır.
Aynen. Hani adama dalar mesela, ondan alırlar götürürler.
O onu ifade. Daha önce ama bunu konuştuğumuz için yani o yüzden Sıla bence puanı hak etmiyor şu an.
Hak etmiyorum ama sormasalardı.
Soru iptal.
Ya annem bu kadar komik olduğu için bir puan mı alsa ya?
Hayır ama yani bence bir insan hapse girecekse bundan girmeli.
Aa, hayır.
Ya bari bu kadar büyük yapsın diyorsun yapmışken.
Yani böyle ufak şeylerle hapse girip hayatını karartmanın bir anlamı yok.
<laughs> Tamam, o zaman kimse puan almıyor şu an.
Almıyorum canım, ben ağlamıyorum.
Yapacak bir şey yok.
Son bir kez yemek yiyecek olsa hangi yemeği yerdi?
Aga be.
Anne bunu bilmezsen gerçekten seni bu videodan sonra annelikten reddederim bak.
Yani en çok neyi sevdiğine göre mi yazayım ben bunu?
Bak arkadaşlar bakın bak bunu bilmeyen
Ben yazdım.
Anne bilemeyeceksin.
Aa, ben bunu eminim bu ya.
Sucuk.
Hayır.
Evet.
Ya Allah Allah. Sabah akşam sucuk mu yenir oğlum ya?
<laughs> Ama hep diyor ya, hep diyor.
<laughs> Ama benimki de et sonuçta sucuk.
Ama bir şey söyleyeceğim, doğru.
Ama sen sucuk çıktı.
<laughs> Et yani Ahmet.
Ağzından sucuk çıktı. Saymam.
Ya bu tavuk yazsa mesela sen kazanırdın ama
Evet.
Evet ama ben nokta atışı yaptım.
çok genel onu direkt.
Ya nokta dışı yapmış.
Evet. Anne ben senin düşman değilim.
<laughs> Lan ben çok sevdim anne. Arkadaşlar annemle bir video daha gelmesi istiyorsanız kaç bin like? 50 bin like'a yok 60. Annem sonuçta.
70.
Doğru, annem sonuçta. 70 bin.
Ben 100 binden aşağı gelmem.
O Allah Allah.
Oo, o zaman bir 100.000 like.
Yani. Ben 100 binden aşağı gelmem.
Ama ne?
Ta oradan İzmir çıkıp geleceğim.
Tamam, eğer 100 bin like gelirse ama seninle beraber şey çekeceğiz.
Ne çekeceğiz?
Cinliköy.
Evet.
Cinliköy.
Tamam olur.
Evet anne.
Ne olacak? Ondan mı korkacağım?
Tamam, 100 bin like'a annemle Cinliköy videosu.
Evet.
Cinliköy.
Tamam, kabul.
Biri Ahmet'e 1 milyon dolar verecek olsa ne yapardı?
İlk ne yapardım o parayla?
Ne yapardı?
1 milyon dolarla mı ne yapardın?
Ama sorularınız da çok zor ya. Hiç çalışmadığımız yerden gelmiş. İlk ne yapardın? İki şey olsaydı bari ya.
Tamam, ilk iki ne yapardım? Çok merak ediyorum ne yazacaklar. Vallahi çok merak ediyorum. Sıla sıçmış.
Bakabilirim çünkü şey.
Annem ne yaptı acaba?
Sıla sıçmış. Ben söylüyorum. İlk yapacağım iş yatırım. Direkt yatırım yaparım.
Ev diyecektim.
Ya yatırım deyince yatırım çok geniş bir şey. Kusura bakma,
Tamam.
Tamam, nasıl yatırım?
ev, arsa, araba, ticaret yani.
Tamam, nasıl yatırım yapacağım? Okey, direkt kendime çok uçuk seviye bir ev alırım. Çünkü onu daha sonra kiraya da veririm. Yaşarım da orada.
Bir de en çok istediğim model arabayı alırsın.
Aklıma bu geldi. Bak!
Yemin ederim, yemin ederim ikinci de araba alırım.
Hayalimdeki araba.
İkinci de hayalimdeki ama annem kazandı.
Aa evet, annem ev
Bilgisayar yazmış.
Ben ikisini de tutturdum.
yazmış.
Ya kardeşim 1 milyon dolarım olsa bilgisayar
Ben
Bilgisayarı ne yapsın?
mı alırım?
ne bileyim, en sevdiğim şey o diye onu yazdım.
<laughs>
Şimdi annem 2, Sıla 4.
Evet.
Çocukken büyüyünce ne olmak isterdi?
Buna net cevap yok yani. Ahmet'in yok.
Neydi ya?
Ben şimdi bana söylediği cümleyi yazmam lazım benim.
Böyle bir cümle mi var?
Evet, onu yazacağım ben yani.
Tamam abi. Onu yaz sen, bir tane de onu yaz, bir tane de meslek yaz.
Ama yani hiçbir ideal. İyi tamam.
Ya sen ne olmak istiyordun ya?
30 saniye veriyorum. Çok bekliyoruz yani sizin keyfinize hanımlar. Kusura bakmayın.
Her erkek çocuğu bunu ister <laughs> bence.
3 tane şey söyleyeceğim. İnternet kafe açmak. 2 pilot, 3 astronot.
Oha, hiçbiri tutmadı.
Ya anacım ya, ana yüreği işte ya.
Oha!
Oha!
Ama şundan önce hep buydu. Sen merak etme, ben bir şey olacağım. Oğlum ne olacaksın diyordum, ben bir şey
İnternet kafe asla aklına
Sen ne yazdın göremedim.
olacağım.
polis ve asker dedim ben.
Asker asla olmak istemiyordu. Benim zorumla çocuk gitti şeye katıldı.
Erkek çocuğu ya, hep aynı şey diyorlar.
O da olmadı zaten.
Anne duygulandım ya.
Evet, gel sarılayım gel.
Kızım gel kız buraya.
<laughs>
<laughs>
Annem 3, Sıla 4. Oha!
Yakalıyorum.
Ölüm nedenini ve şeklini seçecek olsa neyden ve nasıl ölmek isterdi?
Öleceğim. Hangi yolu seçerdim? Hazır mısınız arkadaşlar? Gece uyuyup sabah uyanmamak. Acısız.
Ama onu nasıl olacak yalnız o işte. Gece herkes uyuyor. Ama siz bunu konuşmuşsunuz, kabul etmiyorum bunu. Hayır, öyle bir şey olmaz.
Anne şimdi o kadar iyi bil.
Bu kadar da noktası virgülüne aynı cümle olmaz.
Sen ne yazdın?
Zehir içer dedim.
Oha anne sen ne yapıyorsun?
Kendi ismini seçecek olsa ne koyardı?
Oo.
Hayır.
Uuu, fena bir soru.
Ben bunu bilemeyeceğim, sallıyorum tamamen.
Ben de sallıyorum yani de.
Ama isim olsaydı.
Zekice, zekice. Zekice düşünün. Sen şimdi bir Murat Kekilli'yi bir anlat.
Bu isim olsaydı. Murat Kekilli hayranlığı Ahmet'in bebekken yani ayağımda sallar uyuturkenden var. Sallıyordum, uyutuyordum. Ben bir de bir şey böyle gürültü sesle uyumasını istiyordum hep böyle.
Sen senin yüzünden mi?
Çünkü
Ben şu an bir şey dinlemeden uyuyamıyorum. Sen mi yaptın bunu?
yani sen uykusu çok tetikti böyle. En ufak bir tıkırtıda uyanıyordu ve ben hiçbir işimi yapamıyordum. Sürekli onunla ilgilenmekten. Böyle Kral TV açıyordum o zaman, bu kadar müzik kanalları da olmadığı için. Çocuğu yatırıyordum. Murat Kekilli'nin artık Günde 10 kere mi çıkıyor, 100 kere mi çıkıyor ben de bilmiyorum. Bir bakıyordum Ahmet oturmuş Murat Kekilli'yi seyrediyor. Zaten ben müziği görünce bir bakıyordum abin oturmuş böyle.
Ama hala seviyorum.
Televizyona bakıyor. Ondan sonra müzik bittiği an tekrar böyle yatıyordu ama. Ölmüş canlanıyordu, bir daha tekrar atıyordu kendini. Allah'ım diyordum ya bu ne?
Şimdi arkadaşlar bu sorunun cevabı için sizi yanıltmamak ve puan vermek adına ikisi de farklı isim yazdılar ya.
Hı.
Ben bir ismimi kendim koyacak olsam Ahmet Can Dündar koyardım bu arada. Bu sorunun cevabı buydu.
Biliyorum onu hiç şikayet etmedim zaten bugüne kadar.
Şimdi Ahmet Can Dündar yazan var mı?
Hayır. Ama Ahmetcan
Hayır.
Ya o yüzden ben şu an farklı bir isim seçeceğim.
harici.
Ama
Soru öyle değildi. Çünkü Ahmet Can Dündar olunmaz doğulur.
Vay be.
Çevirin bakalım. Ben vereceğim birine puan.
Doğukan Arap koymuş.
Ben de Burak.
Yok vallahi Doğukan Hanım.
Ben de Burak, tam Burak tipi var sende.
Annem puan alır. Burak hayatta koymam. İsmini sevmiyorum ben.
şimdi ben mi puan almış oluyorum?
Evet sen aldın.
Kendisiyle ilgili en çok neyi seviyor?
Fiziksel mi karakteristik mi?
Bir fiziksel bir karakteristik olsun.
Tamam. Abla taş gibi ben ona ra estağfurullah s s estağfurullah s.
Ya kelimeye dökemiyorum.
Son 30 saniyeniz abi bu kadar kimse ki.
Hayır hayır, saniye falan değil, sen bizim kafamızı karıştırıyorsun.
Ey var be, 45 saniye 10 saniye.
Evet yapma.
Karakteristik bir işi kafama koyduğum zaman yapana kadar varımı yoğumu ona harcamam. Çalışkanlık. Fiziksel olarak da genel olarak spor açısından genetiğimin iyi olması yani.
Öyle bir şey söyleyemez.
Bedenimin spora yatkınım.
Genel istemiyoruz.
Bir yer söyleyeceksin, evet.
Bölge mi seçeyim?
Evet.
Omuz. Omuz verdiği söz tutmaması. Tutması mı?
Tutması.
Onu da yaparız.
Sözünde iyi olmak yani.
Bir yaptığı işte en iyi olmak. Omuz yazmış mı o?
Olur.
He yazmış.
Hakikaten omuzlarını seviyordun ya, ben nasıl unuttum bunu?
Taş kağıt makas.
Bir tane bildik ya.
Ben bilmiyorum taş kağıt makas.
Lan taş kağıt makas rastgele bir tanesini yapacaksın.
Bir kere de mi?
Evet tek.
Taş, kağıt, makas.
Sıla kazandı anne.
İyi tamam.
<laughs> Annem bu oyunu bilmiyor.
Hiç aklıma almam.
Baştan hayır.
Bu oyunu var ben hiç anlamamış, anlam veremedim bu oyuna.
Annem oynamamış. O zaman aklımdan bir sayı tutuyorum 1 ile 10 arasında buraya yazıyorum. En yakın tahmin eden kazanır.
Ama ben bildim ki.
Puan alır.
Ama ben o oyunu hiç anlamıyorum. Neyi yendiğini de bilmiyorum.
O zaman 1-1 verecekti. Ben başta dedim ona.
Hayır. Buraya bir sayı yazdım 0 ile 10 arasında.
Hı.
Tahminde bulunun.
Rakam.
Söyleyeyim mi?
Söyleyin direkt ya.
Yazmaya gerek yok mu? 4.
7.
Anne bu kız puan alması gerekiyor galiba. 6.
Oo.
Tamam canım, alsın yani.
Ben
Kaç çocuk istiyordur?
0 yazmayın oraya gidip de. Kaç yazdın? 2 yazdı. 2. Siz aynı karaktersiniz.
bir mi istiyorsun?
Aynı insan mısınız ya?
Bir istiyorsun değil mi?
1.
Canım bir çocuk olmaz ya. Ben bir çocuğa karşıyım da o yüzden.
Ben de bir isterim.
Küçük Ahmet ve şimdiki Ahmet arasındaki ortak nokta nedir?
Aa.
Çocuk Ahmet'le şimdiki Ahmet arasındaki en ortak özellik.
Bence buna sözlü bir cevap vermemiz lazım.
Tamam ben yazayım, siz sözlü cevap verin. Evet arkadaşlar cevabınızı alabilirim.
Markete gitmez. Alışverişten nefret eder yani. Alışverişe gönderemezsin. Şey aldırmaya gitmez.
Bu da geçerli şimdi ama ne yapacağız ki ya?
Ben de.
Sevdiği diyelim. Çocuk Ahmet ve şimdiki Ahmet'in sevdiği bir şey. Ortak, aynı. Değişmeyen.
Tamam, bilgisayar oynamak o zaman.
Ben yani bundan başka bir şey yok yani. Hala oynuyorsun bebeklikten beri, çocukluktan beri.
Annem de bunu derdi.
Doğru.
İkimiz de puan alıyoruz o zaman.
Ya biz beni tanımıyorsunuz ya.
Aa.
Aa kızlar. Puan vermenin anlamı yok. Ortalık karışıyor öyle. Şu an hala 5-4 sen öndesin.
O zaman niye sorduk soruyu?
Tamam 6-5 sen öndesin. Allah'ım yarabbim.
En çok neyden korkardı?
Küçükken mi?
Allah Allah, korkmuyordu sanki. Ben öyle hatırlıyorum ama.
He, biz doğduğumuzda ınga yerine şırınga demişiz. Bu soruyu birazcık daraltalım bence.
Bence de.
Evin içinde neyden korkardı olsun mesela.
Evin içinde korkacak ne var yok?
Annem diyormuşum değil mi? Burada şu anda silahlar patlıyormuş. Şaka şaka şaka.
Ama doğru söylüyor, benden korkar. Babasından çok benden korkardı.
<laughs> Şaka şaka, öyle değil tabii ki de. Bilmiyorum abi, en çok neyden korkardı Ahmet, söyleyin. İpucu veriyorum. İlkokul zamanları.
Çok yardımcı oldun. Çok teşekkürler.
İlkokul zamanları.
Bir dakika dur, yazıyorum.
Bilgisayarımın kasa ve ekran arasındaki bağlantı kablosunu götürüyorlardı.
O zaman ben yakaladım abi.
Evet.
Yani ben
Ceza mıydı o?
Evet.
bilgisayar için ceza veriyordum çünkü ben. Mesela hiç bilgisayar oynamıyorum.
Sen ne yazdın? <laughs>
Cin. <laughs>
Şimdi elektrik çarpınca cin çarptı diye ağlayınca ben cin diye şey
Cin.
Ama o cin çarpması nereden geliyordu biliyor musun?
yaptım. Korku filmi tarzında.
Halanlar ve babanlar sürekli o filmleri seyrettikleri için bu çocuk da etkileniyordu artık, yapacak bir şey yok yani. Ben ceza.
Ya Yiğit, uyanıyordum, babam HDMI kablosunu götürmüş. İşe. Ne yaparsın, ısırır mısın bunu? Gittim kendime yedek HDMI kablosu aldım, çamaşır çekmecemde saklıyordum, haberin olsun. Ya.
Seyrettiği çizgi filme ceza veriyorduk ya da bilgisayar oynamaması için elimizden geleni yapıyorduk.
Annem akşam üzeri evden çıkıyordu. Bir tane arkadaşımı evin penceresine dikiyordum. Annem mahalleye girene kadar oyun oynuyordum. Annem mahalleye girdiğinde arkadaşım bana annen geldi diye haber veriyordu. Bilgisayarı kapatıyordum.
Vay anasını be, neler kaçırmışım.
Kızım Prison Break'i ben çektim bizim evde, senin haberin yok. Sonradan yayınladılar onu. 6-6 değil mi şu an? Cin demişken 6-6, 666 cinlerin rakamı.
En büyük bağımlılığı nedir?
Buna ikisi de tek atar. Söyleyin gitsin arkadaşlar.
Bilgisayar. Hiç yazmama gerek yok.
Evet, 7-7. Bağımlılık değil de yaşam.
Bağımlılık.
Yaşam tarzı. Seviyorum abi. Oyun oynamayı seviyorum. 60 yaşıma gelsem de oynayacağım yani.
En pahalı kıyafeti ne kadar?
Oo, çok iyi soru.
Ama ben şu an bunlarla yaşamadığım için bu konuyu biraz
Anne bak böyle
Ekonomik olarak.
uzağım ama.
deyince ben üzülüyorum bak, deme bak. Anne bak, bu kameranın arkasından şimdi bizi izleyenler de benim yeni ailem.
Tamam, bunları biliyorum da şimdi ben senin en son ne aldığını bilmiyorum, neye ne kadar para verdiğini bilmiyorum.
1 milyon kişiyiz. Kıyafetimin en pahalı kıyafetimin fiyatı.
Fiyatı mı?
E tabii canım.
Bence de.
Ben mütevazi bir adamım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size yani.
Canım en pahalı. Çok, çok beğenmişsindir, alırsın.
O 650 lira. Bir tane mont aldım 650 liraya. Bu kadar.
Hadi ya.
Kur'an çarpsın.
Hadi ya.
Vallahi ben mont almışsındır ve 2000 vermişsindir diye düşündüm.
Oha, ben 800 palto dedim. 800'e palto almıştır diye düşündüm.
Ya siz bayağı mütevazi yaşıyormuşsunuz.
Ya tabii anneciğim, ne zannettin?
650 liraya mont aldım.
O zaman Sıla yakın.
Ben söylemek istemiyorum. <laughs>
Sıla önde.
Süper kahraman olsa hangi güce sahip olmak isterdi?
Bir süper gücüm olsa bu gücün ne olmasını isterdim? Yani mesela uçmak olabilir, akıl okumak olabilir.
Aslında hiç
Ben uçmayı isterdim
Yani
aklıma gelmedi, çok güzel.
ya.
kategoriler bunlar. Yazdın mı?
Yazdım senin söylediklerin.
Görünmez olmak.
Hadi be.
Ya.
Evet, ne seçtiniz?
Ben ışınlanmak dedim.
Ben ışınlanmak.
Oo, bence biz daha iyi tanıyoruz abimi.
Yok abi.
Bence de.
Çünkü ben İzmir'e giderken bana şey demiş. Işınlanmayı çok isterdim demişti.
Bak gördün mü?
Çünkü uzun yolculuk yapmayı sevmiyor.
Görünmezliği seçerdim. Çünkü ne abi, görünmezlik her şey mümkün.
Işınlanmak daha güzel.
Bir kere her şey bedava. Yiğit. Yeni sorumuzu alabiliriz.
Alerjisi var mı? Varsa neye alerjisi var?
Söyle cevabını.
Söyleyeceğim. Anneminkini gördüm, o yüzden üzüldüm. Yanlış yazmış.
Hadi bilemedim.
Öyle mi? Ama eskiden böyleydin. Sen değişmişsin artık gerçekten.
Anne o yani yakın ona.
Ne yazmış?
Polen o ama toz değil. Polen.
Yo sen toza da en ufak bir şey. İlkbahar polen tamam. Sıla, hayır Sıla'nın kazanması değil.
<laughs> Ya anne o kadar üzülüyor ki ya.
Hayır Sıla'nın kazanması değildi. Yani sen normalde mesela evde bile bir şey kazak giysin çıkarsın hapşırıyordun hep.
Bak.
Polende ilkbahar çok fena oluyor. Hapşurmaktan mahvoluyor.
E tamam ne yapalım.
Annem ya. 9-7.
Çocuğuna ne isim vermek isterdin? Bir kız, bir erkek.
Annem ikisini de bilirse 9-9 olur. Bence ben yine bu isim sorusunu şey öneriyorum. Siz isimleri yazın. Ben gerçekten dürüst bir karar vereyim yani. İki tane isim yazın. Ben gerçekten beğendiğimi seçeceğim ve dürüst olacağım, söz.
Ya şimdi bak öyle bir şey ki yani aslında senin beğeneceğin isimler biliyorum, tahmin ediyorum. O isimde kişiler var ya, o kızları şimdi sevmiyorsun diye yazamıyorum.
Ha, var diye diye. Ben de o yüzden değiştirdim.
O kadar şu an şeyim yani.
Mr. Fantastic.
Ya.
Annem bir yerlere sallıyor, ben söyleyeyim. Çok merak ettim. Yazdıktan sonra bunları da konuşalım. Arkadaşlar şu parmağım için şu anda bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın yaklaşık 1 milyonuz 300 bin kişi bildirim açmış. Yani bu ne demek oluyor? 700 bin kişi açmamış. Tek yapmanız gereken profile gidip zile tıklamak arkadaşlar. Bakın bu önemli bir şey. Bu bizim yol kat etmemiz için önemli bir şey.
Ben resmen attım, salladım.
Tamam, çevirin bakalım kameraya karşı. İlkim ve Murat mı? Yağmur ve Mert.
Yağmur asla koymaz. O söylemeden söyleyeyim. Çünkü senin adını ben Yağmur koymak istiyordum. Ay aa doğru, o Yağmur istiyordu.
Tam tersi.
Tam tersi.
O yüzden yazdım. O
Evet.
Aga be.
yüzden yazdım.
Aa doğru, tam tersi.
Ben Yağmur istedim, sen Sıla koydun
Evet.
Evet.
sonradan.
Mert de kankasının ismi diye Mert yazdım. Belki onu seçer diye.
Yok koymam. Bir de Mert'e benzer falan sıkıntı. Koymam. Anne Sıla kazandı ya. Murat'a hayatta koymam.
Ben söyleyeceğim de neyse videoları izleyince olmayacak. O kişiler üstüne alınacak.
Ya söyle atarız. Sohbet edelim normal.
Bipleriz.
Diyorum.
Hayır, seviyordun.
Ha.
Şimdi dolayı koymazsın. Desem koymazsın. Desem koymazsın.
Valla arkadaşlar kazananı
Acaba?
2000'imi alayım.
alacaksın söz. Arkadaşlar videonun kazananı Sıla oldu. Anneciğim benim...
Ben seni tanımıyormuşum. Ben oğlumu tanımıyormuşum. Bunu anladım.
Ama ben bu videoyu sevdim.
<laughs>
Arkadaşlar annemle Cinliköy videosu gelmesi için bu videoyu 100.000 like atmayı unutmayın. Çünkü ben çok keyifli olacağına inanıyorum.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Para?
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Vallahi vereceğim. Abone olmayı yemin ederim vereceğim.
Hayır.
Abone olmayı unutmayın.
Ben varım ben yanında.
Ha, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Annemin YouTube kanalı. Şaka şaka. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.